Bir önemli noktayı hiç unutmamamız gerekiyor. Kıyamete doğru yaklaşıldıkça ümmeti Muhammed'in, Müslümanların ve hatta bütün insanların başına gelecek en büyük musibetlerden birisi Allah'ın bereketi dünyadan çekip almasıdır. Paranın da bereketi gidecek. Zamanın bereketi gidecek. Dostluğun, muhabbetin bereketi gidecek. Bu Allah'ın yazgısıdır. Bereketin gitmesi demek, iskeletin kalıp damarların, kasların çökmesi demektir. Ortada bir iskelet var, iskeleti hareket ettiren kas yok. Ağırdan hareket var. Ölü desen ölü değil, yaşıyor desen yaşıyor değil. Hatta ve hatta, hatta ve hatta ibadetin bile bereketi gidecek. İbadette nasıl bereket olur ki? Allahu Ekber. Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok bunaldığı zaman, Bilal rahatlatsana bizi diyordu. Ne demek istiyordu? Şöyle bir topla bizi, namaz kılalım, rahatlayalım. İşte namazın bereketi bu. Orucun bereketi var. Haccın bereketi var. Kur'an okumanın bereketi var. İbadet bunlar çünkü. Anneye babaya oturup elini şakağına koyup şu şekilde bakıp durmak, bu şekilde sadece anneyi babayı seyretmek ibadettir. Bu anneye babaya bakmak ibadet iken, anneye babaya yemek vermek için, hizmetini görmek için bakmaya bile bir insanın hasretle beklediği iş olarak bakamaması kaybolmuş bereketi gösteriyor. Anne ve babaların kıymetten düşmesi, onların varlıklarının bizim için hayat anlamına geliyor olmaması, anne baba gibi bir bereketi kaybettiğimizi gösteriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Anası babası yaşlı olduğu halde cennete girmeyenin burnu sürtünsün diyor. Kaybolduğu için bereketi. Paradan, dostluktan, sudan, topraktan, muhabbetten, evlilikten, çocuktan, ibadetten ve en ağırı zaman, vakit açısından bereketi kaybetmek, Allah'ın azabının inmeye başladığını gösteriyor. İnsanların tarlalarda kağnı arabalarıyla iş yaptığı, bugün bir traktörün bir saatte yaptığını bir ayda yaptığı zamanda, bir köyden öbür köye bir hasta ziyareti için ancak 3 saat 5 saat yürüyerek gidildiği bir zamanda, inekleri sağmaktan vesaireye kadar bir yığın işi çamaşır makinesi gibi, bulaşık makinesi gibi çalışarak yapan kadınların bulunduğu bir zamanda, insanların sıla-i rahim yapma, dostlarına dostluk ayırma diye bir dertleri yoktu. Her şeye vakit bulunabiliyordu. Her şeyin iletişim cihazlarına döküldüğü, telefonların akıllı olduğu, bulaşık makinelerinin akıllı olduğu, çamaşır makinelerinin neredeyse senin gömleğini sana giydirecek hale getirip yeniden geri verdiği bir zamanda, sıçrayarak bir köyden öbür köye gider gibi ulaşım imkanının oluştuğu bir zamanda, insanlar neden birbirini görememekten dert ediyorlar? Zamanın bereketi gitti. Akrabalığın bereketi gitti. Paranın bereketi gitti. Suyun bereketi gitti. Toprağın bereketi gitti. Gözlerimizde fer olarak kalan bereket gitti. Hayatı var kabul ediyoruz ama bereketsiz iskelet bir hayat gibi, ruhsuz bedenler gibi yaşıyoruz. Bu dünyanın başına gelmiş Siyonizm belasından daha büyük bir beladır bu. Hangisi? Bereketi topraktan suya, havadan paraya kadar her şeyde kaybetmiş olmamız. Zamanımız bundan 50 sene önce, 80 sene önce insanlar 65 saatlik bir zamanda mı yaşıyorlardı? Onlar da 24 saatlik bir günde yaşıyorlardı. Şimdi de biz 24 saatlik günde yaşıyoruz. Onlar bizim yaptığımızın 50 katı iş yapıyorlardı. Hiçbirini de tuşa basarak yapamıyorlardı üstelik. Ayağını yere basarak iş yapıyordu. Kazarak, kazma kullanarak iş yapıyorlardı. Ama hayatı başarıyla sürdürüyorlardı. Hastaneye yetişememek diye bir dertleri yoktu. Neden? Bir hastayı omuzuna alıyor, bir gün iki gün taşıyarak şehir hastaneye götürüyorlardı. Şimdi ambulanslar kapımızda duruyor. Sağlığın bereketi yok, doktorluğun bereketi yok. Eczanedeki ilacın şifası, bereketi birbirinden kaybolmuş gitmiş. Hayatı bereketini kaybederek kaybetmeye başladık. Huzurumuzdur kaybolan diyoruz da, huzuru tut getir bir yerden desen nerede satılıyor ki huzur? Kaybettiğimiz şey suyun bereketinin, toprağın bereketinin, muhabbetin bereketinin, eş olmanın bereketinin, çocuk sahibi olmanın bereketinin, camilerdeki saf olmanın bereketinin kaybolduğu bir zamandayız ya biz, huzurumuz oydu aslında. O bereketle huzur buluyorduk. 50 senedir camilerde kalorifer var. İnsanlar her tarafın buz olduğu, caminin kubbesinden buz sarkıtlarının sallandığı camilerde, üstelik de cam çerçeve de yok, buz gibi yerlerde sabah namazını cemaatle kılabiliyorlardı.
Aynı Müslümanlar şimdi kaloriferli camilerde arabasıyla camiye gelecek üstelik. Niye namaz kılamıyorlar hava soğuk diye? Soğuyan hava değil, kaybolan berekettir. Havanın da bereketi kayboldu, rutubetlendi, ısıttı, yaktı, kavurdu. 50 derecede Allah yolunda teçhizatıyla cihad eden insanların torunları olarak İstanbul'da filan şehirde rutubetten nefes alamaz olduk. Bizden önceki insanlar dört ciğerle mi yaşıyorlardı bu dünyada? Onların akciğerleri sırtından klimayla mı destekleniyordu? Demek ki biz gizli bir şeyi kaybettik. O kaybettiğimiz gizli şeyin kesinlikle adı berekettir. Bereket de Allah'tan başkasından alınamaz bir şeydir. Eğer bereket Allah'tan başkasında üretilebilen bir şey olsaydı, dünyanın tamamına sahip olacak kadar büyük imkanlar ve kabiliyet içerisinde bulunan Avrupa'da huzur olurdu, hayatın bereketi olurdu, marketlerde bereket poşetleri satılıyor olabilirdi. Dünyada bereketin en çok kaybolduğu yer, Batı kültürünün hakim olduğu yerdir. Elhamdülillah gene ne varsa yoksa bizim doğudaki mümin hayatı yaşamaya çalıştığımız yerlerde onlara nispeten çok daha bereketliyiz. Allah'a hamd ediyoruz, imanımız ayakta duruyor.